Buz tutmuş denizde yüzülür mü? Neden olmasın? Bence her türlü denizde yüzülür. Hele buz tutmuş olanında daha da heyecanlı yüzülür.
İnanılmaz dakikalar yaşayacağız. Buzlu suya gireceğiz ama biz acaba girsek mi girmesek mi derken... Aa! Woo! Ya, aa! Wow!
Nereliler?
İnanılmaz. İnanamıyorum. Where are you from?
Poland.
Poland. Wow. Polonyalı beyefendi. Is this your first time here?
Yes.
First time. İlk kez gelmiş. Are you cold? Hiç üşüyor gibi durmuyor. Soğuk diyarların insanları. Görüyorsunuz. Pıt diye atlayıverdiler. Evet, inanılmaz bir manzara. Gerçekten ben bunu çok seviyorum. Kış mevsimi geldiği zaman insanlar kayağa gider. Ben de tabii kayağa gidiyorum ama denize girmek için de Kuzey Kutbu'na geliyorum. Kışın denize girilir mi demeyin. Giriliyor arkadaşlar. İşte en güzel örneğini de şu anda burada görüyoruz.
Dünyanın en ilginç, en sıra dışı görüntüsüyle karşı karşıyayız. Turuncu batmayan kıyafetlerimizle kapkara buz tutmuş denizde doyasıya yüzüyoruz.
Evet, Özlem gidiyor. Özlem gidiyor. Özlem, korkuyor musun? Özlem, üşüyor musun?
Okay, see you tomorrow.
Yes, tomorrow.
Yeah, we pick you up in the morning cruise.
Okay, yeah.
Özlem'i yarın alırız dedi kaptan. Hadi görüşürüz, bay bay.
Süper, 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 süper. Buna bayılıyorum. İnanılmaz zevkli, inanılmaz keyifli. Şu anda Kuzey Kutbu'ndayız. Kuzey Buz Denizi'nde yüzüyoruz.
Özlem, üşüyor musun?
Hiç üşümüyorum. Alıştım ben. Alıştım artık.
Macera seven yüzlerce insanla yüzmenin tadına varıyoruz. Bu bir gelenek. Buz kıran gemisiyle tura çıkıldığında insanlar gruplara bölünerek 15 dakika bu şekilde buzlarda yüzüyorlar. Tropikal adalarda kışın yüzmek güzel ama kışın Kuzey Kutbu'nda buz denizinde yüzmek çok daha mükemmel.
Adeta bir fok balığı gibi kıyıya vurduk, görüyorsunuz. Mükemmel dakikalar yaşadım. Suyun içerisinde kıyafet biraz çenemi sıktığı için konuşamadım. Neden böyle kıyafetler? İçeri su almasın diye. Su buz gibi. Tabii buzların içerisinde yüzüyoruz. Bu nedenle özel bu kıyafetler giyiliyor. Ve giyildikten sonra suya indiğiniz zaman da soğuğu, buzu, suyu kesinlikle hissetmiyorsunuz. Özel kıyafetler, aslında bu kıyafetler can kurtarma kıyafetleri. Herhangi bir yerde gemi battığı zaman, bir okyanusta gemi battığında insanlar işte bu kıyafetleri giyiyorlar ve bu kıyafetlerle yüzüyorlar buzulların içerisinde, buz denizinde, buz okyanusunda. Ve işte biz de şu anda görüyorsunuz bunu en güzeliyle yaşadık.
Su kapkara, suyun dibi görünmüyor. Dipsiz bir kuyuya atlıyor gibi hissediyorsunuz burada. Ama gerçekten hissettiğiniz, yaşadığınız tecrübe kesinlikle hiçbir şekilde anlatılamaz. Ben muhakkak herkese tavsiye ediyorum.